Beş günde yabancı dil öğrenilir mi? İstanbul'da bir eğitim kurumu beş günde İngilizce öğrettiğini iddia ediyor. Daha doğrusu kursa katılanlar İngilizce konuşmak zorunda kalıyor.
Yes, uh, she is here. Okay.
Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Ama o ikinci insan bir türlü oluşmuyor. Ne özel öğretmen ne de yıllarca gidilen kurslar tam çözüm oluyor. İstanbul'da bir kurum beş günde İngilizce öğrettiğini iddia edince ister istemez haberimizin konusu oluyor.
Beyninize mi sokuyorlar zorla? <laughs> Çip falan yerleştirirseniz olur, inanırım. Ama onun haricinde olacağını sanmıyorum.
Kurs özellikle çalışan ve boş zamanı olmayanlar için hazırlanmış. beş gün boyunca Türkçe konuşmak yasak. Evinizde gibi rahat, hatta yatar pozisyonda koltuklar. Bir restoran havası verilmiş dershane. Öyle ki yemek ve kahve arası bile dersin parçası. Yöntem son derece açık.
Haydi hemen konuşmaya başlayalım. Bunu yaparken de öğrenelim.
Bir de kursa katılanlara kulak verelim.
Bu kursun bana kattıklarından en büyük faydası bir kere e, İngilizce konuşabilir hale geldim. Bununla birlikte bir toplum içinde o cesaretsizliğimi yendim.
Why all uh, politicians?
Birisi sizi yurt dışında bırakmış ve orada hayatınızı devam ettirmek zorunda olduğunuzu düşünün. Hiçbir Türkçe imkanınızın olmadığını düşünün. Nasıl kendinizi zorlayarak iletişim kuruyorsanız burada yapılan mesele de aynısı.
In the
Beş günde öğrendiği İngilizce çok sathi olur. Bu, bu kaç para? Adı ne? Adın ne? Nereye gidiyorsun? Şuraya gitmek istiyorum. Bir tost alacağım.
Son olarak şunu söylemek lazım. Bu kursla öyle ya da böyle beş gün boyunca oldukça basit düzeyde İngilizce konuşacağınız kesin. Ama tamamen öğrenmekse temenni.
Yes, it's okay for me.
Would you like to be meet?